Merhaba. Bugün size yeni bir ürünümüz olan dairesel e, vakum haznesini tanıtmaya çalışacağım. Bir firma tarafından e, istendi. Özel bir imalattır. E, çapı dört yüz altmış yedi milimetre. E, iç çapı dört yüz milimetrelik bir alan e, kaplıyor. E, bu körüklü bir sistem, körüklü bir contadır. E, bu gördüğünüz mesafe kırk milim. Emiş sırasında otuz otuz iki milime düş-, düşüyor. E, burada her zamanki gibi vakum manometremiz var. Hava emiş girişi, bir de de-, deşarj valfimiz, tutma kolları. Şimdi bunun çalışmasına gelince, malum vakum pompamızdan emiş yapılıyor. O emişe göre sistem kendini e, e, kapatıyor, emiyor. E, bu contaların, e, güzel tarafı, e, körüklü olduğundan çok çabuk yapışıyor. Şimdi göreceğiz. Ben vakumu açacağım ve sistemi çalıştırmaya çalışacağım. Buradan zaten belli olacak emdiği. E, şöyle başlayalım. Valfimiz kapalı, ona dikkat ediyoruz. Çok hafif bastırıyoruz. Bakın, vakum tutmaya başladı. Zaten buradan da emdiği belli olur. Sesten de belli. Eksi sıfır sekiz bar. Eksi bir bara çok yakın. İstenen nokta kırk dört nokta kırk beş bar. Gördüğünüz gibi burada çok fazla emişi önlemek için akrilik takozlarımız var. Hem görsellik sağlıyor, hem bunlar içten noktasal değiyor, hem de her alanı görme imkanımız oluyor. Oldu ki kaçak yapan yer bu, e, takozların altındaysa çıkarıp tekrar başka ko-, yere konumlandırıp, e, anlaşılabilir. Böyle çok son derece fazla çekti. Bakınız otuz milime düştü. E, contanın kalınlığı. Şu anda sıfır atmosfer. Eksi bir atmosfer. E, hava de-, deşarj valfini açıyorum. Önce bunu kapıyorum. Gördüğünüz gibi duruyor veya çok yavaş iniyor valf, e, manometre. Dolayısıyla burada kaçak olmadığını, emişte verdiğini belli ediyor. Ben yine de buradan açtım, çıktı. Bu iç takozları da çıkabilir, portatif. İş, işin, işin gerekmediği zaman, e, dışarı alınabilir. Gayet, e, kullanışlı bir şekilde yapıldı.
Evet. Durum böyle. Hayırlı olsun diyeceğiz.